Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu hafta yeni bir konuyla karşınızdayım. Bu haftaki konumuz nedir? Gördüğünüz gibi kağıtta kümeler. Geçen haftalarda çarpanlar katları işlemiştik birkaç hafta boyunca. Ağır bir konuydu. Bol bol soru çözmenizi tavsiye ediyorum. Soru çözüm videolarımızı da kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Orada çok güzel e, problemler de var. Normal alıştırma, kazanım tarzında sorular da var. İyice kendinizi pekiştirirseniz o konudan soru kaçıracağınızı düşünmüyorum. Ve şimdi yeni bir konumuzla artık arada böyle dinlenme tarzı bir konu bu. Yani bu konuyu anlarken, çalışırken, çözerken dinleneceğiz. E, çünkü basit bir konu arkadaşlar. Hepinizin çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Videoyu atlamadan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Aradaki örnekleri, çözdüğümüz soruları ve ince püf noktaları size anlatmaya çalışacağım. Hemen başlıyoruz. Evet, öncelikle kümelerin tanımıyla başlayalım. Küme neymiş? Yani küme ne demektir? Herkes tarafından aynı şekilde bilinecek. Yani A kişisi farklı, B kişisi farklı bilmeyecek. Hani bunun Türkçe'de neydi bu? Nesnel miydi? Nesnel olacak. Herkes tarafından aynı şekilde bilinecek ve belirli olacak. Yani bir belirsizlik ortada söz konusu olmayacak. Yani her şey açık ve anlaşılır olacak ve herkes tarafından bilinen nesneleri içeren gruplara küme denir. Yani kümenin içerisinde her şey olabilir. Tek şartımız neymiş? Herkes tarafından aynı şekilde bilinecek. Yani nesnel olacak ve belirsizlik olmayacak. Belirli olacak. Hemen bakalım. Mesela küme belirten şeylere ve belirtmeyen şeyleri hemen bir inceleyelim. Kümenin ne olduğunu daha iyi anlayacağız. Mesela burada e, küme belirtenlere ve belirtmeyenlere bakalım. Küme belirtir demişiz. Ne? Bazı hayvanlar. Bazı hayvanlar küme belirtmez arkadaşlar. Burada ufak bir hata yapmışız. Burası küme belirtmez tarafı. Yani bu taraflar küme belirtmiyor. Bu taraflar küme belirtenler. Küme belirtir. Ee, yazarken ters yazmışız. Ama şimdi açıklayacağım. Evet, küme belirtmez. Ney bu? Bazı hayvanlar. E, herkes tarafından aynı şekilde bilinmesi lazım. Mesela ben bazı hayvanlar dediğimde ben anlarım. Kedi ve köpek anlayabilirim. Ama siz dinliyorsunuz işte kuş anlayabilirsiniz. Ne bileyim başka bir hayvan anlayabilirsiniz. Ahtapot gelir bazısının aklına. Yani herkes için farklı bir şey e, çağrıştırır. O yüzden bu bir küme belirtmez. Herkes için aynı olacak. Bakın aynı şekilde bilinecek. Mesela birkaç gün. Hangi günler? Ben pazartesiyi düşünürüm. Bir başkası salıyı düşünebilir. O yüzden bunda da bir belirsizlik var. Herkes tarafından aynı düşünülmeyebilir. Ee, bu yüzden bunlar küme belirtmez. Mesela kısa boylu insanlar.
E şimdi kısa boylu, benim boyum mesela bir seksen, benim için bir altmış, bir yetmiş, bir yetmiş beş kısadır. Ama siz öğrencisiniz, mesela boyunuz bir elli civarıdır. E, bir elli, bir kırk beş. E sizin için de bir on beşlik, bir yirmilikler kısadır. O yüzden e, bu da herkes için aynı olmaz. Yani nesnel bir görüş değildir arkadaşlar. Bu da bir küme belirtmez. Mesela çalışkan öğrenciler. Bunu da belirleyemeyiz değil mi? Mesela neye göre çalışkan? Matematikte çalışkan olan Türkçe'de geri kalmış olabilir. Türkçeyi daha zor anlıyor olabilir. E, bu yüzden çalışkan öğrenciler de herkes için aynı şeyi ifade etmez. O yüzden bu da küme belirtmez diyorum. Buradaki hata için de özür diliyoruz arkadaşlar. Hemen şu tarafa geçelim. Küme belirtenlere bakalım. Mesela P harfiyle başlayan günler. E bunu sokaktan geçen on kişiye sorsan on da aynı cevap verir. Ne der? P harfiyle başlayan günlere. Pazartesi, işte salı, çarşamba ne var? Perşembe. Bakın pazartesi, perşembe, işte cuma, cumartesi ve pazar. Bakın pazartesi, perşembe ve pazar günleri der. Bunu herkes bilir. Herkes tarafından aynı bilinir ve belirsizlik yoktur arkadaşlar. O yüzden bu bir küme belirtir. bir buçuk metreden uzun sınıfımızdaki öğrenciler. E bakarız sınıfımızdaki öğrencilerin boylarını ölçeriz. bir buçuk metreden uzun olanlar bellidir. Ve herkes için aynıdır bu. O yüzden bu da bir küme belirtir. Mesela takdir alan öğrenciler. E, takdir belgesi alan öğrencilerin listesi var zaten. E-okulda da belli bu. Zaten önünüze karneler geldiğinde de belli olacak. Göreceksiniz. İnşallah hepiniz takdir alırsınız. Ee, bu da herkes tarafından aynı şekilde bilindiği ve belirli bir şey olduğu için bu da bir küme belirtir arkadaşlar. Bu şekilde ne küme belirtir ne belirtmez bunu anlamış oluyoruz. Mesela bir kümenin içinde hiç eleman yoksa, bir kümenin hiç elemanı yoksa o kümeye boş küme denir. Örnek olarak bakın iki basamaklı çift asal sayılar. İki basamaklı sayıları düşünün. İşte ondan başlar değil mi? Çift oldukları için on iki, on dört, on altı, nokta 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 kaça kadar gider? doksan sekize kadar gider. İki basamaklı çift sayılar. Bunların içinde asal sayı var mı? Yok. Önceki derslerimizden hatırlayalım çarpanlar ve katlar konusundan, asal sayılar konusundan. Neydi asal sayı? Sadece bir ve kendisine bölünendi. E tüm çift sayılar ikiye bölünmez mi? E, ikiye bölündükleri için bunların hiçbiri asal değildir. İki basamaklı çift asal sayılar kümesi bu yüzden nedir? Boş kümedir. Bakın bir küme belirtir. Çünkü herkes tarafından biliniyor. İki basamaklı sayı da biliniyor, çift sayı da biliniyor, asal sayı da biliniyor ve herkes tarafından aynı bilinir. Ama içerisinde herhangi bir elemanı var mı? Yok. O zaman biz böyle kümelere ne diyoruz? Boş küme diyoruz. Bakın bir adet daha örneğimiz var. Z ile başlayan haftanın günleri. Z ile başlayan bir gün var mı? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Z ile başlayan hiçbir günümüz olmadığı için Bakın yine Z harfini herkes biliyor, günleri biliyor. Ama yani herkes tarafından aynı biliniyor. Ama öyle bir gün olmadığı için bu da ne olacaktır? Boş küme olacaktır arkadaşlar. Boş küme kavramını da bu şekilde açıklamış olduk. Zaten birazdan ayrı bir sayfada tekrar işleyeceğiz. Hemen geçelim. Evet, eleman ve eleman sayısı. Hani boş kümenin şey, kümelerin elemanları ve eleman sayılarını inceleyeceğiz şimdi. Eleman nedir arkadaşlar? Kümenin içerisinde bulunan her bir nesneye biz eleman diyoruz. Öncelikle bunu bileceğiz. Bakın kümeyi oluşturan her nesneye o kümenin elemanı diyoruz. Ve eğer ki bir kümenin içerisinde bir eleman varsa bakın elemanıdır sembolü E ile, yani şu tarz bir işaretle gösteriliyor. Bu elemanıdır demek. Yani o kümenin içinde o nesne var demek. Elemanı değildir de aynı sembolün üstüne bir çizgi çekiyoruz. Aynı hani şöyle vardı ya, bu eşittir demek. Bu da ne demek? Eşit değildir demek. Aynı onun mantığıyla bu elemanıdır demek. Üstüne eğer çizgiyi çekersem bu da ne demektir? Elemanı değildir. Mesela hemen bakalım. Haftanın günleri kümesi A kümesi olsun. Peki bu kümenin elemanları neler haftanın günleri kümesinde? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet, haftanın günleri bunlar. O zaman bakın ben şu şekilde yazacağım. Pazartesi elemanıdır. Bakın elemanıdır sembolü buydu. Pazartesi elemanıdır. Bu kümenin adı neymiş? A kümesi. O zaman pazartesi elemanıdır. A diyorum. Bu ne demek? A kümesinin içinde pazartesi var demek. Mesela çarşamba. Çarşamba da haftanın bir günüdür değil mi? O zaman elemanıdır A. Ama diyorum mesela Ocak. Ocak diye haftanın bir günü var mı? Yok. O zaman ne yapıyoruz biz? Ocak elemanı değildir A kümesinin diyorum. Ya da mesela köpek. Köpek diye bir haftanın günü var mı? Hayır, yok. O zaman ben ne diyorum? Elemanı değildir A'nın diyorum. A kümesinin. Bu şekilde ne yapıyorum bakın? Elemanıdır ve elemandır değil, elemanı değildir sembollerini kullandım. Mesela salı da elemanıdır. Salı elemanıdır A'nın. Pazar elemanıdır A'nın. Ama kalem elemanı değildir A'nın diyorum. Bu şekilde bu sembolleri kullandık. Umarım anlamışsınızdır. Elemanıdır ve elemanı değildir sembollerinin kullanımı bu şekilde. Hemen bakalım. Şurada da başka bir bilgimiz daha var. Bakın elemanı öğrendik. Eleman sayısını da şimdi öğreneceğiz. Mesela A kümesinin eleman sayısı bakın şu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Başına bir S harfi ve parantez içine kümenin ismini yazıyoruz. Burada kümemiz A olduğu için ne yazdık? S harfimizi koyduk.
Ve parantez içerisinde kümemizin adını yazdık. Bu ne demek biliyor musunuz? A'nın sayısı diye kodlayabilirsiniz. A'nın sayısı. Yani A'nın eleman sayısı olarak düşüneceğiz. E peki A'nın eleman sayısı ne? A kümesi neydi? Haftanın günleri. E haftada kaç gün var? yedi gün. O zaman bu A'nın sayısı, yani A'nın eleman sayısı ne olacak? yedi olacak. Zaten burada da yazmışız. Hemen geçelim. <clears throat> Bakın boş kümeyi burada bir daha işleyeceğiz demiştim. Geldi karşımıza. Hiçbir eleman olmayan kümeye zaten boş küme diyorduk. Az önce de şey yapmıştık. Bunu görmüştük. Ve boş kümelerin eleman sayısı ne olacak? Sıfır. Hatırlayın mesela boş kümeye az önce bahsederken ne demiştik? İşte çift asal sayılar. İki basamaklı çift asal sayılar demiştik. Aynen. E, iki basamaklı çift asal sayı yok. E, yoksa bunun eleman sayısı ne olacak bunun? Sıfır olacak. Olay bu kadar basit. Hemen geçelim örneğimize. Ne diyor? Yüzden küçük üç basamaklı sayılar kümesi A olsun. Yüzden küçük üç basamaklı bir sayı var mı arkadaşlar? Yüzden küçük. E yüzden küçükse ne var? doksan dokuz var. E iki basamaklı. Zaten bundan sonrakilerde hep ne olacak? iki basamaklı ya da bir basamaklı olacak. E o zaman böyle bir küme yok. Yani bunun içerisinde, daha doğrusu bunun içerisinde, bu kümenin içerisinde eleman yok. O zaman A kümesi ne olacak? Boş küme olacak. Ve bakın bu nasıl gösteriliyor sembolle. A eşittir diyoruz. Yani A kümesi eşittir. Şu bizim küme parantezimiz arkadaşlar. Şu parantezi açıp kapatmışız. Bakın süslü bir parantez. Bu küme parantezidir. Açtık, kapattık. İçinde bakın hiçbir şey yok. Birazdan az sonra işleyeceğimiz derste bunun içine elemanları yazmayı öğreneceğiz. Ee, orada daha iyi anlayacaksınız bu durumu. Hiçbir eleman yoksa bu nedir? Boş kümedir. Ya da bakın şu şekilde de gösterebiliyoruz. Şu sembol de ne sembolü? Boş küme sembolü. Bakın A kümesi diyor, boş kümedir. Mesela sen burada şöyle bir bu konu içerisinde soru çözerken şöyle bir ifade gördüm. Bu ne demek? B kümesi boş kümedir demek. İki farklı şekilde gösteriyoruz bakın. Ya bu şekilde boş küme olduğunu gösteriyoruz ya da şöyle parantezi açıp kapatıyoruz. İçine hiçbir şey yazmıyoruz. İçi boş. O yüzden boş küme olduğunu bu şekilde anlıyoruz. Hemen şuna bakalım. Ne diyor? P harfiyle başlayan aylar kümesi D kümesi olsun bakın. D kümesi. Şimdi P harfiyle başlayan bir ay var mı? Bakalım. Ocak. Yok. Şubat değil. Mart değil. Nisan değil. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. P harfiyle başlayan bir şey var mı? Ay. Yok. O zaman ben bu D kümesine ne diyeceğim? Boş küme diyeceğim bakın. D kümesi eşittir.
Boş küme. Bitti. Ya da nasıl gösteriyordum? D kümesi eşittir. Süslü parantezimi yani küme parantezimi açıyordum. Küme parantezimi kapatıyordum. İçine hiçbir şey yazmıyordum. Bakın bu iki farklı şekilde ben bu boş kümeyi sembolle gösterebiliyorum. Geçelim bakın burada bir tane notumuz var. Kümeler büyük harflerle isimlendirilir. Zaten konunun başından bu yana bak fark ettiyseniz şöyle eski kağıtlarımızı bir alalım. Mesela bakın burada haftanın günleri A kümesi olsun dedim. Bakın büyük harf. Büyük harfle gösterdim kümeyi. Hemen buraya bakıyorum mesela. Yine yüzden küçük üç basamaklı sayılar kümesi A kümesi olsun. Bakın yine büyük harfle gösterdim. İşte P harfiyle başlayan aylar kümesi D kümesi olsun dedim. Bakın yine büyük harfle gösterdim. Ondan sonra e, burada notumuzda da artık bunu söyledik. Kümeler büyük harflerle isimlendirilir. Mesela bakın A kümesi ya da K kümesi ya da C kümesi, işte D kümesi, B kümesi, K kümesi gibi yani birçok e, isimlendirmesi var. Biz neye dikkat edeceğiz? Büyük bir harf kullanmaya dikkat edeceğiz. E, sadece bu. Evet, bu dersimizde arkadaşlar e, bunları işledik. Neyi işledik bakın? Küme nedir? Eleman ve eleman sayısı nedir? Sembolleri nedir? Ondan sonra boş kümemiz nasıl gösterilir? Boş küme ne demektir? E, bu tarz konularımızı işledik. Hemen bir sonraki dersimizde kümelerle ilgili çok önemli bir şey göreceğiz. O da kümelerin gösterilişi. Yani sadece hani bir farklı küme yok ya da sadece böyle işte söyleyerek kümeleri anlatmıyorlar. İşte haftanın günleri A kümesi olsun diye değil. O kümelerin bazı gösterilme şekilleri var. Üç farklı gösterimi var. Birazdan yarım saat sonra yayınlanacak dersimizde hemen onu da işleyeceğiz. Hepinizi orada bekliyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Matematikle kalın. Hoşça kalın.